Nazilli'de anahtarcı bıçakçı Halil Yenice olarak yıllardır bileme işine devam ettiriyoruz. Kurban Bayramı'nın haftasında tekrar bu senede olduğu gibi bilememize devam ediyoruz. Bütün halkımıza, bütün vatandaşlarımıza bileme yaptırmaları için bekliyoruz hepsini. Az olan kişileriz, yani Nazilli'de sayılı kişileriz. Çok fazla usta yetişmiyor artık bıçakçılık olarak. Bıçaklarınızı güzel ustalara, iyi ustalara emanet edin, iyi bileyicilere emanet edin. Merdiven altındaki bileyicilere emanet etmeyin, sokaktaki bileyicilere emanet etmeyin, dükkan bileyicilere emanet edin. Her zaman, her gün bile yapanlara emanet edin. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Allah tekrarını göstersin inşallah. Cümlemize hayırlı olsun.
İş yerinizde ne tür bıçaklar biliyorsunuz?
İş yerimizde genelde profesyonel olarak Pirge, İsmail Hakkı Yavuz, Altın Yıldız, kasaplara özgü bıçaklar biliyoruz. Daha çok kasaplara hitap ediyoruz ve vatandaşın cebine uygun olmaya da çalışıyoruz. Elimizden geldiğince makul olmaya çalışıyoruz. Bu şekilde her yılımızı devam ettiriyoruz çok şükür. Bileme fiyatlarımız olarak da kurban bıçakları, ev bıçakları, kurban bıçakları hepsini 20 TL'den yapıyoruz. Satırlarımızı da büyüklüğü küçüklüğü önemsiz bir şekilde 30 liraya, 40 liraya büyüklüğüne küçüklüğüne göre devam ettiriyoruz bilemelerimizi.
Peki sizin bu sektörünüzde usta yetişmemesinin nedeni nedir? Niye yetişmiyor usta?
Valla usta yetişmiyor.
Bilginiz var mı? Kalfa, çırak,
Yani artık herkes masa başı iş istiyor çocuklarına. Yani herkes, bütün gençlik hazır para olacak, masa başı olacak, temiz iş olacak. Bu tarz işlere yöneliyor. Nasıl sanayide çırak bulunmuyorsa bizim işlerimizde çırak bulunmuyor ve geleceğimiz gitgide köreliyor. Biz bıçakları bileceğiz derken geleceğimiz köreliyor aslında. Çocuklarımızı, evlatlarımızı yazları ustaların yanlarına verelim ki yetişsinler, esnaflığı öğrensinler.
sayılarınız her geçen gün azalıyor.
Sayılarımız azalıyor, sayılarımız bitiyor. Anahtarcılıkta olarak, bıçakçılıkta olarak sayılarımız azaldı. Bitiyor diyelim artık yani. Az bir esnaf arkadaşımız kaldı anahtarcı olarak, bıçakçı olarak.